Merhaba arkadaşlar, ben Abdulkadir Sefi. Bugün uzun bir zamandır kullandığım iPad Pro için satın aldığım aksesuarlardan bahsedeceğim. Eğer sizin de bir iPad Pro'nuz varsa satın alma konusunda almak veya almamak arasında kaldıysanız bu video sizin için faydalı olabilir. iPad Pro aslında benim her işime koşan bir yardımcı gibi. Videolarımı onunla çekiyorum. Uzun bir süre video editlerimi onunla yaptım. Eğer e, hala da bir otobüste olsun, bir yolculukta olsun, ayaküstü bir e, video editi lazımsa, bir Photoshop lazımsa profesyonele yakın sonuçlar verebiliyor. Gerçekten de o adındaki Pro ifadesini hak ediyor gerçekten. İlk olarak aksesuarlardan kılıftan bahsetmek istiyorum. Şu kılıfı AliExpress'ten aldım. Hemen bir takıp göstereyim. Sizlere linkini paylaşmak istiyorum çünkü çok memnun kaldığım bir kılıftı ama sanırım satıştan kaldırılmış. Şu anda linki yok. Gerek dokunuşuyla olsun, gerek iç yumuşaklığıyla olsun, gerek şu köşelerin sağlamlığıyla olsun beni gerçekten memnun eden bir kılıf oldu. Üzerine iki defa kahve döküldü. Üç defa masadan yere düştü. Şöyle göstereyim size. Şuradan ikinci defa üst üste düşünce tabii maalesef bir ezilme yaşandı. Buradan göstereyim size. Şuradaki ezilmenin sebebi tabii ki bu kılıfın daha önce kırılmış olmasıydı. Burası kırıldı ve aynı yerden bir daha düşünce maalesef böyle oldu. O zaman anladım ki kılıfları da motosikletçi kaskları gibi düşünmek lazım. Nasıl ki motosikletçi kaskları bir kazada bir, iki kazada bir verdiğiniz fiyata göre, ürünün kalitesine göre değişiyor bu. Değiştirilmesi gerekiyorsa kılıflar da bu şekilde bence belli bir kullanımdan sonra, belli bir deformasyon yaşadıktan sonra yeni bir kılıfa geçilmesi gerekiyormuş. Bunu acı tecrübelerimle anladım. Ama şunu söyleyeyim, ilk düşüşte en ufak bir etkilenme olmadı. Köşeler tamamen absorbe edebiliyor. O yönden yine güzel bir kılıf olduğunu söyleyebilirim. Öncelikle kapağının üç tane baklavadan oluşması çok önemli. Şimdi şu hareketi yapabilmemiz için gördünüz mü? Burada bir de mıknatıs var. Bu çok işe yarayan bir hareket. Çizim moduna geçebiliyorsunuz. Yani şöyle yapıp çizim yapabiliyorsunuz. Daha sonrasında dik tutup izleme moduna geçebiliyorsunuz. Ya da direkt böyle yere koyup bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Ekranın üzerine herhangi bir film takmadım bile çünkü şu kapak zaten onu mükemmel bir şekilde koruyabiliyor ve ben buna güveniyorum. Bütün gerekli tuşların önü açık ve yeteri kadar açık. Şurada görüyorsunuz. Burada ses tuşları. Ayrıca girişlerin soketler olsun, hoparlör çıkışları olsun, kamera çıkışları olsun. Özellikle de şu şarj çıkışının çok dar olmasından şarj ucunun girmeme durumlarını yaşıyorum ama bunu hiç yaşamadım. Çok güzel bir şekilde dizayn edilmiş ve birebir oturuyor. Şurada kamera çıkıntısını geçen bir kılıf yüksekliği olduğu için hiçbir zaman yere koyduğumda acaba lense geldi mi, lens yere sürtüyor mu diye düşünmeme hiç gerek kalmadı. O yönden çok e, memnun kaldım. Ayrıca şöyle bir özelliği var.
Kaldırınca açılıyor, kapatınca kapanıyor. Buna da Smart Cover özelliği deniyor. Eğer siz de bir e, tablet kılıfı almak istiyorsanız bunun adı Smart Cover diye geçiyor. Akıllı kılıf da denebilir. Kılıfın kenarlarının mıknatısı olduğunu söyledik zaten. Çok güzel, bize verimli oluyor. Ama tabi bu da miadını doldurduğu için bu videonun sonunda bunun yenisini sipariş vereceğim. Bakalım başka ne var elimizde? Apple Pencil harika bir ürün. Çizim konusunda ne isterseniz yapabiliyor. Başka bir çizim kalemi kullanmadığım için kıyaslama yapamayacağım ama kullandığım kadarıyla benim her türlü ihtiyacımı karşıladı. Özellikle ucu ince olduğu için ince çalışmalarınızda parmaktan daha hassas sonuç verdiği için ve not alırken kullanışlı olduğu için çok memnun kaldım. İyi, yani biraz pahalı gelebiliyor ilk aldığınız zaman ama fiyat performans olarak size verdiği e, hizmetler ve size hizmet verme sürecini düşünürseniz uzun bir zaman bize kalemlik yapacak. E, değer diyorum. Eğer çizimde işiniz varsa, yoksa lay lay lom olsun diye alınacak bir şey değil. Bu kalemi uzun uzun anlatabilirim ama hiç gerek yok. Bununla ilgili ben bir video hazırlamıştım zaten. Şurada açıklamalar kısmında yukarıda kartlarda belki bir video linki koyarım. Oradan Apple Pencil'ın sihirli kalemi diye bir videom var. Onu izlerseniz bu kalemin ne kadar harika bir şey olduğunu anlarsınız ve bana da hak verirsiniz. Şimdi geldik ilginç bir parçaya. Yarım eldiven. Şu şekilde takıyorsunuz. Eldivenin geldiği yer küçük parmak ve yanındaki parmağa denk gelecek şekilde tasarlanmış. Bu estetik olarak çok farklı ve değişik görünüyor olabilir. Teknik olarak amacı şu. Tablete yazı yazarken elimizin değen kısımları çizim yaparken özellikle çizimi etkilemesin, buraları da boyamasın diye üretilmiş bir kılıf. Ama şimdiden söyleyeyim, bu çalışmıyor. Şu aldığım eldiven çalışmıyor. Bunu da satın almayın diye aşağıya linkini koyacağım. Gidin bakın ve bu linkteki şeyi satın almayın. Ama bilginiz olsun, böyle bir şey var. Çizim için uğraşanlar ihtiyaç duyabilirler özellikle. Tasarım yapanlar ihtiyaç duyabilirler. Mutlaka ben de ilerleyen zamanlarda bunun gerçekten de elimle camın temasını kesecek bir eldiven almayı düşünüyorum. Bu kesmiyor. Yine tekrar ediyorum. E, alıp da pişman olduğum ürünlerden birisi. Geldik kalem kılıfına. Deri, şık. İçine koyduğumuz zaman tam oturuyor. Siyah bu. Fa- farklı renkleri de var. Kahverengisi var. Çok güzel bir kılıf. Bunu alabilirsiniz çünkü gerçekten işe yarıyor. Şöyle ki bunu kılıfa koyduktan sonra, kalemi kılıfa koyduktan sonra burada bir lastiği var değil mi? Bu lastikle Tabletinize koyup kaybolma problemini ve güzel estetik bir görüntü de katıyor. Kaybolma problemini ortadan kaldırmış oluyor. Deri olması ve gerçekten koruyucu olması hasebiyle size tavsiye ederim. Bunu alabilirsiniz. Kullanışlı olabilir. Ama bunu satın almadan önce bu videonun sonundaki satın almayı izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü çok güzel bir şey buldum. Geldik örgülü uzun şarj kablosuna, Lightning kabloya. Bu, bunun da linkini koymak isterdim ama bu bir Kickstarter projesi. Şu anda linkini bulamayız. Ee, çelik halatlardan örülmüş. Yani diğerleri gibi kumaş değil. Araba çektiklerini görüyorum. Ee, ve uzun. Şimdi benim boyuma göre hesaplarsak bir nokta yedi yüz yetmiş santimlik bir uzunluğu var. Ben tablette oyun oynamayı da çok seviyorum. Özellikle oyun oynarken şarjı azaldığı anda e, bu benim imdadıma yetişen bir şey, çok güzel oluyor. Uzak bir yerden şarjı uzatıyorsunuz ve e, oyun oynamaya devam edebiliyorsunuz. Ayrıca çelik bir halattan oluştuğu için, şimdi onu da göstereceğim nasıl anladığımızı. Çelik bir halattan oluştuğu için başına bir şey gelir mi diye korkmanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi koyduğum şekilde kalıyor. Çünkü içinde metaller çok sıkı ve aldığıma pişman olmadığım Kickstarter projelerinden birisi. Bir ara Kickstarter projelerimle ilgili, yani desteklediğim Kickstarter projeleriyle ilgili video da yapacağım. Umarım çok vakit kaybetmeden o işe de bir gireriz. Şimdi geldik yeni kılıfımı sipariş vermeye. Hemen tarayıcımıza geçelim. Evet, şu anda tarayıcımıza geldik ve ürünü bulduk. Gördüğünüz gibi şurada harika bir inovasyon yapmışlar bu adamlar. Bakın az önce size bir e, kalem kılıfı gösterdim ama bunu almadan önce bir düşünün demiştim ya, sebebi bu. Çünkü kalemi kılıfın içine monte etmişler ve kalınlığı yine hiç değişmiyor. Gördüğünüz gibi benimkine çok benziyor. Zaten o yüzden tercih ettim. Dış tarafı da çok benziyor. İçinin biraz daha koruyucu özellikleri varmış. Bunu da görüyorum. Yine mıknatıslı ucu, smart cover özelliği var. Zaten o yüzden seçtim. Şimdi on sekiz nokta altmış dört dolarlık bir fiyatı var. Bunun on üç dolarlık, on iki dolarlık, on bir dolarlık olanlar var. Peki onu niye almadım? Çünkü şu gördüğümüz silikon kısım, yani kalemi içine koyduğumuz, tableti içine koyduğumuz kısım daha sert plastikten üretilmiş, daha kalitesiz plastikten üretilmiş. O yüzden ucuz zaten. O yüzden biz tabletimize, kalemimize iyi bakacağız. Bu sebeple bunu alıyorum. Çünkü bir aldık mı zaten uzun zaman bizi idare ediyor. Gördüğünüz gibi Auto Sleep Wake Up Function var. Yani otomatik uyandırma ve otomatik uyutma özellikleri var.
Dik tutma, izleme ve çizim özellikleri var. Ben en çok burayı sevdim. Kalemi bir kere yatay olarak burada saklayabiliyoruz. Ayrıca bir de yazıyı yazıyoruz mesela. Bunlar ters koymuşlar, kafa üstü koymuşlar ama dikey de koyarım ben bunu. Bir gelsin bakalım. Yazıya ara verdik mesela, bir işimiz var. Direkt kalemlik gibi sokup işine bakıp sonra geri alma kolaylığını sağlayabiliyor. O da çok harika. Kalbimi çaldı bu özelliği. Çıkartırken de buradan basarak çıkartıyormuşuz. Harika. Ben her yönüyle beğendim. Gördüğünüz gibi yine kablonun girişinden biraz daha geniş bir yer yapmışlar. Bu çok önemli. Yine bütün girişler kamera derinde. Aradığımız bütün özellikler var. Hemen siparişimizi verelim. Ben yine benimkine yakın olan rengini seçmek istiyorum. Yine on sekiz altmış dört. Şimdi satın al diyorum. Ücretsiz kargo. Hemen buradan kredi kartımızı seçiyoruz. Bilgilerimizi tamamladık. Kuponum yok Allah'a şükür. Zaten olsa bile kullanamıyorum maalesef. Onu bir öğreneceğim bakalım nasılmış o iş. Confirm and Pay dedik ve siparişi verdik. Bu videoda bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. iPad'i olan arkadaşlarınıza videoyu paylaşmayı sakın unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.